ASMR nedir ve neden bu kadar popüler oldu? ASMR, son yıllarda hızla popülerleşen ve dijital dünyada büyük bir kitleyi kendine çeken bir olgu haline geldi. ASMR, Autonomous Sensory Meridian Response ifadesinin kısaltmasıdır. Türkçesiyle otonom duyusal meridyen tepkisi olarak adlandırılabilecek bu kavram, duyulan bazı seslerin veya görsel uyaranların izleyici ya da dinleyici üzerinde sakinleştirici bir etki yaratması ve vücutta karıncalanma hissi uyandırması anlamına gelir. Gelin bu ilginç fenomenin ne olduğuna ve neden milyonlarca insanın ilgisini çektiğine yakından bakalım. ASMR deneyimi nasıldır? ASMR deneyimi genellikle kulağa fısıldanan sesler, hafif tıklamalar, saç fırçalama, kağıt kıvırma gibi günlük hayatta karşılaşılan seslerle yaşanır. Bu sesler, dinleyicilerde başlarının arka kısmında veya ense bölgesinde hafif bir karıncalanma hissi yaratabilir. Bu duyusal etki, kişiye huzur verir ve gevşeme sağlar. Pek çok kişi bu tür videoları ve sesleri stresle başa çıkmak, rahatlamak veya uykuya dalmak amacıyla tercih eder. Neden popüler? ASMR birçok insan için modern yaşamın stresine karşı bir kaçış yolu olmuştur. Günümüzde hızlı yaşam tarzı ve artan iş baskıları nedeniyle birçok kişi rahatlamaya ve stresten arınmaya ihtiyaç duyuyor. ASMR videoları bu ihtiyacı karşılamak için mükemmel bir araç olarak karşımıza çıkıyor. YouTube gibi platformlarda milyonlarca izleyicisi bulunan ASMR içerik üreticileri, kişisel ilgi alanlarına göre farklı sesler ve temalar sunarak her izleyicinin kendi favori rahatlama tekniğini bulmasını sağlıyor. Bir diğer popülerlik sebebi ise uykusuzluk problemidir. Birçok insan ASMR videolarını uyumadan önce izleyerek rahatlamayı ve uykuya daha kolay geçmeyi hedefliyor. Özellikle fısıltılar, rahatlatıcı ses tonları ve yavaş ritimler beyni uyararak uykuyu kolaylaştırıcı etki yaratabilir. Bu nedenle ASMR videoları sıklıkla uyku yardımı olarak kullanılır. ASMR'ın bilimsel yönü. ASMR'nin arkasındaki bilim henüz tam anlamıyla keşfedilmiş değil. Ancak bu konuda yapılan araştırmalar bu tepkinin kişiden kişiye değişiklik gösterdiğini ve insanların beyinlerinin bazı seslere karşı farklı tepkiler verdiğini gösteriyor. ASMR'nin beyni rahatlatma ve endorfin yani mutluluk hormonu salgılamasına yardımcı olduğu düşünülüyor. Bu da ASMR'nin neden bu kadar huzur verici ve bağımlılık yapıcı olduğunu açıklayabilir. ASMR içerik ve türleri. ASMR videoları oldukça çeşitlidir. Bazı popüler ASMR içerik türleri şunlardır. Fısıldama ve kulağa konuşma içerik üreticileri mikrofonlara fısıldayarak izleyicilere doğrudan kişisel bir etki bırakır.
Dokunma ve tıklama sesleri. Nesnelere yavaşça dokunma, tıklatma veya sürtme gibi hareketlerle oluşturulan sesler. Saç kesimi, yüz bakımı rol oyunları. Bu tür videolarda izleyiciler sanal bir rol oyunu deneyimi yaşar. Bu, saç kesimi veya masaj gibi kişisel bakım aktivitelerini içerir. Yağmur sesi, yaprak hışırtısı, şömine çıtırtısı gibi doğadaki sesler de ASMR'nin bir parçasıdır. ASMR denemeye değer mi? Eğer gün içinde stresli hissediyorsanız, uykuya dalmakta zorlanıyorsanız veya sadece rahatlamak için yeni bir şeyler denemek istiyorsanız, ASMR videolarını denemeye değer olabilir. YouTube'da birçok ASMR içerik üreticisi, farklı teknikler ve türlerle herkes için uygun içerikler sunuyor. Kim bilir, belki de sizi rahatlatacak o büyülü sesi bulabilirsiniz. ASMR, modern hayatın karmaşasında rahatlamak ve bir anlığına bile olsa huzur bulmak isteyenler için harika bir araç olabilir. Bu büyüleyici sesler milyonlarca insanın hayatına dokunmuş ve daha huzurlu anlar yaratmıştır. Eğer henüz ASMR deneyimlemediyseniz, kulaklığınızı takın ve bu benzersiz dünyanın kapılarını aralayın. Belki de ihtiyacınız olan şey basit bir fısıltının yarattığı sakinliktir.